Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere krem karamel tarifim olacak. Bunun için ilk önce şöyle bir tavamıza yarım su bardağından biraz daha fazla toz şeker ekleyerek bunu ocağımızda kısık ateşte güzelce karamelize ederek başlayacağız. Daha sonra kremamızı hazırlayacağız. Ocakta eritmiş olduğumuz bu şekerimizi böyle daha önce ıslattığımız kalıbımıza her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Böyle bütün kalıbın bütün şeylerine geçsin. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu kenara alıyoruz ve kremamızı hazırlamaya başlıyoruz. Kremamız için 4 adet yumurtamız var. 2,5 su bardağı da sütümüz var. Bunları böyle hepsini bir arada böyle aldıktan sonra şöyle bir çay bardağı da şekerimiz var ve bir vanilyamız var. Bunları da hepsini birden çırpıp kremamızın, karamelimizin üstüne döküyoruz. Evet, bu malzemelerimizi de bu şekilde güzelce çırptıktan sonra bunları da bu kalıbımıza, şekerimizin üzerine ilave ediyoruz. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde. Ve üçüncü aşamada kekimize geçeceğiz. Şimdi geldik kekimizin hamuruna. Bunun için 3 adet yumurtamız var ve 1 su bardağı toz şekerimiz var. Bunları güzel bir 3-4 dakika kadar köpürene kadar karıştıracağız bunları. Evet, yumurtalarımız ve şekerimiz böyle köpük köpük olduktan sonra içerisine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da sütümüz var. Bunları da şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Daha sonra şöyle 1,5 su bardağı unumuzun içine şöyle kabartma tozu ve vanilyamızı ilave ediyoruz. Ve 1-2 silme yemek kaşığı kakaomuz var. Bunu da böyle unumuza ilave edip şöyle az daha koyalım. Bu şekilde bunları da buraya güzelce eleyip çok fazla karıştırmadan yedireceğiz. Ve bunları da birbirine geçecek şekilde karıştırıyoruz.
Ve bu malzemeleri de güzelce birbirine yedirdikten sonra bunları da bu sütlü, karamelli tepsimize, kalıbımıza ilave ediyoruz. Ve daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Ama daha önce tepsimize biraz ılık su koyacağız. Suyla bu kalıbı da suya oturtturup o şekilde fırınımıza koyacağız. Şöyle güzelce bunu da serdikten sonra böyle kalıbımızı tepsimize oturttuktan sonra şöyle kenarından biraz ılık suyumuz olacak. Bunu bu şekilde biraz ılık su koyup fırınımıza vereceğiz. Daha önce ısıtmış olduğumuz 160 derece ısısındaki fırınımıza böyle veriyoruz ve 20-25 dakika hiç kapağını açmadan pişiriyoruz. Evet, krem kremalımız bu şekilde pişti. Fırından çıkardık. Şimdi biraz ılımasını bekleyeceğiz çıkarmak için. Kekimizi bu şekilde 8-10 dakika soğuttuktan sonra tekrar tepsimize kaynar su dökeceğiz. Ve bunu biraz böyle 1-2 dakika beklettikten sonra servis kabımıza çıkaracağız. Şimdi böyle biraz bekleyelim. Alttaki krem, karamel biraz erisin. Ondan sonra kalıbımıza ters çevireceğiz. Şimdi kekimizi sıcak suyun içinden alıyoruz. Ve servis tabağımızı bu şekilde üstüne kapatıyoruz. Ve ters çevireceğiz. Bu şekilde. Ve kalıbımızı çıkarıyoruz bu şekilde. Ve çok harika bir görüntü gördüğünüz gibi. Karameller üst tarafta, altı karamelli ve altı çikolatalı bir kekimiz oldu. Bu şekilde şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yiyenlere afiyet olsun diyorum.